Açık da bir, biraz da o haber Alo. Tabi bir. Bir şey takıldı senin aklına. Hı, nasıl? Farkında mısın? İstasyondan ayrıldığımızdan beri... ...iki evet, bir yok... ...bir de öyle mi dedin? Bütün konuşma bu kadar. <laughs> bir de burada inip biraz yürüyelim dedim. <laughs> Doğru, bayağı uzun bir cümle. Haksızlık etmiş. Yine iyi düşünüyorsun değil mi? Nereden bildin? Ben de hep düşünmüşümdür de ondan. Anlatsana biraz. Anlatacak pek fazla bir şey yok aslında. ...Kendinden hiç bahsetmez. Dışarıdan görünen uyumsuz bir evlilik yapmış. Kocası istasyon şefidir. Küçük bir memur yani. Ama kasaba sosyetesinin göz bebeğidir. Karısı yüzünden mi? E öyle! Her yere çağrılırlar. Doktoru tanıdın, onu severim. Geçen kış uzun süren bir grip atlattım. O ara dost olduk. Bir gün... istasyonda bir ışık yanıyor demişti ve biz hepimiz o ışığın çevresinde dolanıp duran pervaneleriz. İnsan sevebileceği birini buluncaya kadar kaç kişiyi sevdiğini zannediyor. Türlüsünü gördüm. Bir ikisi bana hakikaten aşıktı. Çoğu numaracıydı. Neticede bir kadından hepsi aynı şeyi istiyor. Yalnızım. Düşünürseniz ne var hayatımda benim? Biriyle konuşmak, arkadaşlık etmek istesem başka türlü olmuyor. Yoruldum artık düşünmek bile istemiyorum. Buyurun efendim. Buyurun. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Sayenizde öğretmen hanımın yüzünü görür olduk. Buyurun. İkinci bir daha. Kabul. 750. Bol şans. Şu elbisen de biraz konuşuruz. Hoş geldiniz. 500 Nasıl buldunuz kasabamızı? Çok beğendim. Perihan mektuplarında hep yazardı ama. Belediye'ye de beklerim bir gün. Projelerimden bahsetmek isterim size. Bir de acı kahvemizi içersiniz. <laughs> Rahatsız ederim efendim. Eviniz çok güzel. İnsan bu kasabada böyle güzel bir yer düşünemiyor. Doğru! Benimkisi çılgınlık biraz. Doğduğum yere bağlığımdan olacak. Terasa çıkalım arzu edersiniz Cemil beyler gelmedi mi? Nina hanım biraz rahatsızmış. Kızım arabayı yolladım az önce. Büyük şef onu ne yapar yapar getirir. Hoş geldiniz. Başkanımızın eşi Reyhan Hanım. Nasılsınız efendim? Sizi gördüm daha iyi oldum. Çok merak ediyordum da sizi. Kızları. Esin Hanım, eczacı Halim Bey'in eşi. Memnun <laughs> oldum. Gözlüklerinizi çıkarın. Öyle daha yakışıklısınız. Teşekkür ederim. Bu deli kız da sonunda hasta olacak. Evli misin? Hayır. Aklım varsa evlenme arkadaş. Bizim gibi insanların evlenmesi kendisi delikten geçemezken kuyruğuna kabak bağlamak gibi bir şey. Evlenmeseydim. Belki de ünlü bir operatördüm şimdi. Sizin yaptığınız bence çok daha önemli bir hizmet. Tek teselliğimiz bu zaten. Sadece doktorluk yapsam neyse... ...Her derdi olan, başı sıkışan bana koşar. Doktor muyum, muhtar mıyım, artı acı mıyım anlayamadım. <laughs> Demek ki seviyorlar sizi. Yani milletvekilliğine adaylarınızı koysanız, ha doktor? O işi bana yedirmezler arkadaş! Neyse, beni bırakalım. Sen neler yazıyorsun İlhan bey? Ee, kısa öyküler falan. Ben eskiden okurdum, çok okurdum. Evlendikten sonra kitap alamaz oldum elime. Neyse, bu arada hanımı anasının evine yolladık da nefes alıyoruz biraz. Siz bizim kasabanın hastalığına yakalanmadınız mı daha? Ne hastalığı? Mina hanım hastalığı, dikkat edin saridir. Bana gerek kalmadan Mina hanımı iyileştirdin demek. Önemli değildi, yarın bir baş ağrısı. Tanışıyor muydunuz siz? Büyük şefimiz Cemil Bey ve eşleri Mina Hanım, İlhan Bey, Perihan öğretmenin muhterem abileri. Dikkati çekmek için mahsus geç kalıyor kardeş. Sahi mi? <laughs> hadi hadi buyurun bakalım. Buyurun. buyurun. <gülüyor> <gülüyor> hanım <gülüyor> hanım, <gülüyor> hanım gel Yakında avcıları toplamayacak mısınız Sayın Başkanım? Toplarız! Toplarız! Patron! Ortaokulun tamamlanması sana bağlı! Ne kadar lazım? 500 bin yeter! <laughs> Yarın, gel de çekin al! Yaşa be! <laughs> Okudum dün gece Sabaha kadar uyuyamadım Yemek almıyor musunuz? Ben aç değilim peki Size bir tabak hazırlayayım Sağ olun ben alırım Müsaadenizle Müzikle aranız nasıl? Niye sordunuz? Oldukça zengin bir plak koleksiyonum var burada Dinlemek ister miydiniz? Perihan'la geliriz bir gün Korkmayın yalnız da gelebilirsiniz sizin için hazırladım. Yemeyeceğim. Hiçbir teklifimi kabul etmiyorsunuz. Neden? Bize bakıyorlar. Saklamıyorum ki kimseden senden hoşlandığımı. <laughs> bir bardak içki her şeyi halleder. Hiç geçmedim biliyorsunuz. İlaç mı yavrum, ilaç. Baş ağrım geçti, sağ ol. Çay bahçesinde İlhan Bey ile beraber misiniz dediler. Nasıl da uyduruyorlar değil mi kardeş? Yo uydurmamışlar beraberdik. Sonra da onlara gittik. İlhan Bey kitaplarını verdi bana. <laughs> Bitirince bana da ver Mineciğim Çok merak ediyorum. Doğru motora geçtiğimiz zaman. bir Bahçeye çıkalım biraz. Kadın alenen, gördün mü, ha? <laughs> Başkan! Alışamadım, gitti şumarada! <laughs> Siz? Öksürtüyoruz, sağ olun! Şey, sen? <laughs> Demek içmekle vakit kaybettiğimiz yeter! Cepheye buyurun! İlhan bey de teklif etseydik, ayıp olmasın? İlhan Bey meşgul. <gülüyor> <gülüyor> Bu kasabanın dışında başka dünya yokmuş duygusuna kapılıyorum zaman zaman. Hiç umut yoksa nasıl yaşar insan? Garip bir kişiliği var, değil mi? Taşra'da bir istasyon şefinin karısı olarak karşılaşınca... ...Daha da etkileniyor insan. Bizim okulun resim sergisi vardı geçen yıl. İstasyon şefi de protokola dahil ya... ...Açılışa geldiler. Küçük bir de kitaplık vardı salonda. Herkes yiyip içerken onun kitaplara baktığını gördüm. Sonra sıkılarak kasabada okuyacak bir şey bulamadığını... ...Ona kitap verip veremeyeceğimi sordu. Okuldakilerden, senin gönderdiğin kitaplardan vermeye başladım. Böylece dost olduk. Neredeler? Bilmem! İlhan beyle Mine'yi gören var mı? ...Yavaş yavaş gidelim istersen! Ee. Nene yok mu? Yok! Burası içeriye göre daha serin... ...Buyurmaz mısınız? hanım nerede? Bilmem... ...Aşağı doğru inerken gördüm... ...Gölün kıyısında olabilir. <laughs> Üzülme Esin'ciğim! Kimse herifin biri. İlhan Bey diyorum anladın mı? <laughs> Neymiş? yazan! <Yazarmış. gülüyor> Allah bura. Aile içine sokmamak lazım böylelerini. <laughs> İyi misin? <laughs> Bomba gibiyim. Birazdan görürsün. <laughs>